Defne şampuanı faydaları. Defne yaprağında bulunan antiseptik özellikteki maddeler saç cildine bir mantar türünün neden olduğu kepeklenme şikayetini giderir. Bakterileri ciltten uzaklaştırır. Saç cildindeki gözenekleri temizleyerek cildin çok daha iyi nefes almasını sağlar. Saç cildi altında bulunan yağ bezelerinin sebum üretim miktarını dengeler. Böylece saç derisinin yağlanması gecikir. Defne şampuanı içinde bulunan E vitamini ve mineraller saç sağlığını olumlu yönde etkiler. Saçları kökten uca besler. Saç gövdesini koruyan kütikül yapısını güçlendirerek saçların dış etkenlere karşı daha dirençli olmasını sağlar. Özellikle saç uçlarında görülen kırıkları onarır. İnce saç tellerini besleyerek daha dolgun ve hacimli görünmesini sağlar. Kuruluktan kaynaklanan mat görünümü ortadan kaldırır. Saçlara ışıltı verir. Stres ya da genetik faktörlerden kaynaklanan aşırı saç dökülmesini engeller. Saç köklerini besleyerek saçların cilde daha sıkı tutunmasını sağlar.